Selamun Aleyküm. Bahçeli Hobi Evleri bugün Balıkesir Gönen Kavakoba köyüne geldim. Köyün hemen alt tarafında üzüm bağları, asfalt yolu görüyorsunuz. Aracımızı buraya park ettik. Köyün evini de hemen ilk evi de görüyorsunuz. Buradan içeri giriyoruz. Şimdi bağında tanıtımını yapayım. Evet. Tabii ki bakarsan bağ olur. Bakmazsan şöyle dağ olur. Yerimiz tabii ki şu bakımsız yer. Şöyle bir kulübe var içerisinde. Demek ki bakılırsa çok da güzel üzüm verir. Yerimiz burası. İçerisinde meyve ağaçları da var. Çok güzel armut var. İşte şuradaki armuttan şöyle üst tarafı buradan alt tarafına da ineyim. Hemen altında da gene bir parça var. Burası iki parçadır. Armutlar bu şekilde. Çok güzel. Evet, üzümler de var. Bir de bakılsaydı daha da güzel olacaktı. Birinci parselimiz dört yüz altı metrekare buraya kadar. İkinci parselimiz de hemen şurası. Yine sınırı belli. Yine armut var içerisinde. Görmüş olduğunuz gibi elma var. Şöyle elmayı da bir gösterelim. Elmaları da maşallah çok büyük. İki parça, iki tapudan oluşuyor. Bağ diye geçiyor. Kavakoba köyümüzün bağıdır. Burada ayrı ayrı da alınabilir. Tek bir kişi de alabilir. Bakımsız olduğu için yani fiyatı şu an için çok uygun. Açıklamalar kısmında yazacağım. İncirimiz de var. Bir de şöyle manzaralıdır.
Havadar bir yer. Oksijeni bol, güzel bir yer. Burası Gönen'e yedi kilometre mesafede. yedi kilometre mesafede. Asfalt yolu da gördünüz. Hemen asfalt yol on üç on dört metre. Aracımızı park ettik. Öyle geldik. Alıcısına hayırlı olsun diyoruz.